Arkadaşlar bugün ben FIFA yirmi oynarken çok uzaktan vurdum. Dünyanın kitap dünyanın rekorunu kırdım. Bakın.
Evet.
Tekrar gösterelim bak. Ta nereden vurdu?
Biraz daha yavaş göster. Evet. Ali Kerem orta sahadan müthiş bir gol attı.
Orta sahadan vurdu.
Evet.
Gitti gitti gitti.
Evet.
Gol!
Evet. Bir daha göster Ali Kerem. Süpersin gerçekten. Seni tebrik ediyorum.
İlk defa böyle gol attı.
Tebrik ediyorum seni gerçekten.
Amcam bile, amcam bile böyle gol atamaz değil mi amca?
Hayır, ben hiç oradan gol atmadım. Bu yani
Küçük çocuklar atabiliyor ama amcam atamıyor değil mi?
evet.
Bak bak ta nereden?
Ali Kerem'i tebrik ediyoruz.
Ama bak bence bu gola yirmi vermesi gidip iki verdi. yedi verdi.
Evet.
Ama bu gol çok iyiydi.
Ali Kerem'i tebrik ediyoruz.